Sütüm arkadaşlar, kefir yapacağım. İlk kez yapacağım kefir. E, kefirim geldi, kambuço çayım geldi. Bunu göstermek istedim. Sütüm kaynıyor. Eşim de tesadüfen köyden getirmiş. Doğaçlama bir şey oldu. Burada biberlerim var. Turşu yapacağım. Yıkanmaya hazır biberlerim var. Ortalık biraz dağınık. Ee, göstermek pek istemiyorum. <laughs> Bayağı bir dağınık. Koruklarım, biberim, köy e, salatalığı, küte. E, Elazığ'ın kütesi, bizim Hata dediğimiz, Antep ne diyor bilmiyorum. Şöyle. Köyde getirdim domateslerimi. Çok da yok korumu, koruk da koyacağım böyle e, güzel probiyotik olsun diye. Çok da acı olmasını istemiyorum. Şunlardan da bir tane atacağım. Burada e, gördüğünüz gibi bir tane eve basacağım. Kendime de cam kullanıyorum. Şöyle içinde kuru üzüm, nohut, sarımsaklar e, hepsi doğrandı, yıkandı, konuldu. E, bekliyorlar. Kefirim. Şöyle göstermek istiyorum. Erkan Bey bize yolladı. Eşim gitti aldı sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendine. E, Vallahi sosyal medyada e, şey var. Facebook'ta Kefir Kardeşliği diye. Orada herkes paylaşıyor. Ben de kefirimi çoğaltacağım. Çocuklarım için de kullanmayı düşünüyorum. İnşallah başarılı olurum. Sütüm kaynıyor. Yoğurt gibi mayalayacağım. Yarım kilo süt dedi. Ee, ben de yarım kilo sütten yapacağım. Bayağı da çok yollamış yani. Herhalde bir kiloluk kavanoz kullanayım ben. Zaten kavanozum da var. Ee, kambuço çayımı da göstereyim size. Kambuço çayım bu arkadaşlar. Ee, içine konmuş. Ben bunları birazdan e, cam şişelere koyacağım. E, camda muhafaza etmeyi düşünüyorum. Yarım kiloluk camım var. İnşallah mantarım olmaz. Ben size bir şey diyeyim mi? Şu kadar ne kadar biliyor musunuz? kırk lira, altmış lira. Ben e, bilmedim, önce Instagram'da sipariş verecektim. kırk lira şuna dedi. Biz e, Instagram'da sayfa tekrar bunu elli altmış lira söyledi. E, pahalı bir şey. Bunu da şarküteriden aldım on sekiz lira. Bunlara para vermedim. Ah, ah, şey, Erkan Bey'den Allah razı olsun, hiç tanımadım etmedim. Ve altına böyle bir yorum yazsın. Bana diyeceksiniz ki nasıl güvendiniz falan. Ben yazdıktan sonra bir bayan daha yorum yazdı. Erkan Bey teşekkür ederim. Ben size daha önce kefir almıştım. Tekrar alabilir miyim diye. Zaten benim herhangi bir görüşmem olmadı. Sağ olsun.
Ee, eşim gitti aldı. Dün hatta getirmiş, e, güvenlik görevlisine bıraktı. Ofisi var. Oradan da eşim aldı. Yani böyle insanlık ölmedi de demiş. Bakın bu mantar oluşması için neler neler yapıyorlar. Ben de bugün detaylı öğreneceğim. Bu mantar çok önemli. Aslında bu siyah çayla, meyvelerle yapılıyor ya da yeşil çayla küp şekeri, elma sirkesi kullanılarak yapılan bir şey. Ben de kambuça çayımı yapacağım, yani bir deneyeceğim tutacak mı edecek mi diye. sekizinci seviye hazırlıklarım e, bu şekilde turşularımı kurarsam bitiyor. İnşallah kefirim de tutacak, kemik suyum kalıyor. Bunu da sadece böyle bir turşu için video hazırlıyorum. İşte kambuça çayım falan inşallah e, size faydalı olur. Bakın Kefir Kardeşliğim Instagram'da yazarsanız eğer bulamadıysanız ben size o sayfanın e, e, ekran görüntüsünü atarım. Siz ya da linkini siz gider oradan e, istersiniz. Bulunduğu şehirde illaki birisi vardır. Size yollayacaktır. Şöyle göstereyim. Vallahi anneyim, dağınık bir anneyim, ne yapayım ya. Köy domatesi bakın. Yarın bunları böyle yiyeceğim. Meleme yapacağım. Serbest günüm de var. Kilo almamaya dikkat edeceğim. Kendim frenleyeceğim. Bu Antep e, biberi. Bunları dolmalık yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla olur bize. Şunlardan bir düzüm çıkar. Ee, çok da güzel yani. Ben de merak ediyorum ya bunun dolması nasıl. Kesinlikle bunlardan yapacağım. Şu domatesin güzelliğine bakın ya.
Muhtar mı?
Köy domatesi.
Muhtarım nasılsın Ramazan zannettim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. İşte bu köy domatesi.
Abi o Mustafa Cerengil evde yoktu da onlar sana ulaştı mı?
Görüyor musunuz? Toprağı üzerinde.
Ya Mustafa evdeyse bilgi verecekti sana.
Toprak, evet. Sizinle de paylaşmış oldum. Kefir için sütüm arkadaşlar. Bir de yoğurt mayalıyorum. İkisi de doğal oluyor. Ya gerçekten süt tesadüfen oldu. Eşim köye aşk peşine gitmiş mesela, işi gereği gidiyor. Benim eşim veteriner hekim. O yüzden e, köylü veriyor, hediye ediyor kendisine. O da vesileyle getiriyor. Taze taze almış. Ben de kaynattım bir. Burada da küçük kızıma da market, market sütüyle birlikte karıştırıyorum veriyorum. Bazen sütün kokusu ağır olabiliyor ve içmiyor. Bu da hepsinden daha iyi. O da orada. Sütüm burada. Böyle. Böyle kayısı çekirdeklerimi size bir de şey göstereyim. E, reçellik e, aldım bugün reçellik. E, Kayısı, onu da göstereyim. Kayısılarımı da bu şekilde reçel yapıyorum. Kayısı reçeli çocuklar seviyor. Marketten almaktansa doğal daha iyi. Her yıl kendim yapıyordum. Bu yıl da tesadüfen marketten aldım. Suyum kaynayacak. Turşu için su kaynatıyorum. Ee, kaynar suyla birlikte turşu kurup e, direkt ben üzerine aktaracağım. Kütür kütür olacak. Gerçekten inanamayacaksınız. Yani kütür kütür bir turşu. Şöyle hepsinin içine doğradım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bana ait. Zaten iki hafta sürecek. sekizinci seviye öyle biliyorum ben. Yeter yani, fazla bile gelir. Cam sürahi kullanacağım. Her şeyi cam kullanıyorum. Ee, sağlık açısından çok önemli bir e, şey. Ee, sekizinci seviye çok önemli. Bakın suyun fokur fokur kaynıyor. İyice kaynayacak, iyice kaynayacak, iyice kaynayacak. Ondan sonra e, bir güzel e, turşumu koyacağım. Arkadaşlar turşuyu koyacağım. E, dedim ki size göstereyim. Ne kullanacağım? Limon tuzum var. E, elma sirkem var. Ve e, tuz kullanacağım. Eyvah, onu da kırarsam gitti yani, bu da cam ya. E, tuzum kaya tuz olmasına dikkat ederseniz daha sağlıklı olacaktır. E, iki buçuk litre için bu kaç litre burada yazıyor? iki litre için ben bunun yarımı kadar kullanacağım. Çok fazla kullanmayacağım. Ölçüm elma sirkesi de yarımı kadar olacak. Tuz da yarım olacak. Ama benim e, tansiyon sorunum olduğu için birkaç tane atacağım limon tuzu. E, beş kilo için de bir bardak e, ölçü kullanacağım. Onun için de aynı şekilde elma sirkesini bir bardak, limon tuzunu da e, göz kararı az atacağım. Tuzu da bir bardak kullanacağım ve e, işim bitmiş olacak. Gördüğünüz üzere e, şöyle biraz daha mı yaklaştırayım? Vallahi ben de biraz kamerayla e, tam açı çekemiyorum. <laughs> Neyse suyumu şuraya alayım ya. Vallahi suyumu buraya alayım. Güzel bir şekilde sizlere göstereyim. Bunları buraya koyduk. Güzelce bunun ağzını açayım. Kaynar kaynar su kullanacağım. Ee, geçen kış kaynar kaynar kullandım ve e, çok güzel oldu. Ee, tahta kaşık kullanıyorum. Şöyle. Çünkü benim için önemli. Probiyotik olmasını özellikle e, tavsiye ediyorlar. Hı hı. Bu iki kilo için yeterli.
Biraz da telefon hafıza problemi olduğu için aslında bu işlemleri size e, hızlı bir çekimle güzel güzel gösterebilirim. Ama maalesef ki hafıza sorunum var. Yeteri kadar şey etmiyor. Şurada şöyle yine dikkat edersiniz. Sadece e, kaynattığım tencere şey. Şöyle göstereyim. Normalde ben turşularıma şeker ve şey kullanıyorum. E, pekmez, üzüm pekmezi. Ama e, yasak olduğu için sadece bu şekil kullanacağım. Şu kapağı da şöyle koyayım. Şöyle. Tekrar bunu buraya çekeyim. Kendimkini doldurayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da biraz elma sirkesi göz kararı koyayım ya, bir şey olmaz. Ee, biraz probiyotiği çok olsun. Kendim kurmayınca ne oldu? Gittik markette aldık. Markette demişim. Ee, bar e, şeydi. Bara satan yerlerin ismini de unuttum ben bu arada. Çok uykum var şu an. Oradan aldım yani. Özellikle doğal satan, e, emin olmak için sordum. Bunu dedi kadın kendisi elleriyle yapıyor. Şöyle ben basıyorum. Bim'in e, şeyi. Bana da güzel zeytinyağı alıyorsun sana al cam kavanoz. Çok para vermene de gerek yok ama içini temiz yıkamak gerekiyor. Bugünden bugün karnım çok şişmiş. Böyle sanki davul gibi kilo almışım gibi bir de sorunum var. Enfeksiyon almışım herhalde. Böyle turşumuz bitti arkadaşlar. Oldu bitti. Ha bakın. Antep biberi, besni biberi, salatalık, hıta yani küte. E, yöre olarak ne geçiyor bilmiyorum ama herkes de değişiyor. Şöyle de göstereyim ben. Yani şöyle. Biraz sıcak su daha koyayım ya. Böyle baloncuk çıkıyor. Ben dışarıda bekleyeceğim sabaha kadar. Böyle e, alıp da dolaba falan işte serin bir yere koymayacağım. Havalar sıcak ya. Daha çabuk olsun çünkü benim e, bayramdan sonra bir iki haftaya kadar olmuş olur. Tam sekizinci seviye kadar. Bunu e, buraya koyacağım. Eşime de hazırlıyorum. O da eşimin. Eşimi düşünüyorum. Eşim seviyor turşuyu. Çok seviyor, anlatamam. Onu da e, bir bardak olarak sürahime koyacağım.
Elma sirkemi bitirmeyeceğim çünkü kambuço çayı tekrar ben kendim deneyeceğim. Bakalım tutacak mı tutmayacak mı diye onu düşünüyorum. Kilo verdik ama işte son bunları yapmam çok önemli. Bir daha kilo almamak adına. Ee, çok önemli bunlar. Öyle kolay değil kilo vermek. Gerçekten kilo vermek kolay. Tamam veriyorsun ama bir de almamalısın. Tamam her yolla git kilo ver. Ee, ama dönüyor yani. Dönüyor ipin ucunu kaçırsam. Şu an biraz zorlanıyorum ben bile bu sistemi yaparken. Bu kadar yeter. Ya her şekilde döner yani. E, yersen eski bozuk beslenmeye e, düşersen. Bakın bunu da böyle e, şey yapacağım. Vallahi gitti e, video, ben konuşmuşum böyle. Neyse eşiminkini de kuruyorum arkadaşlar sürahiye. Sıcak suyu da üzerine döktüğüm zaman plastik, çünkü cam kavanozum yok. Sorun da olmaz. Ee, arkadaşlar <laughs> arkadaşlarım size kefir gösterecektim ama o ara bir şey oldu neyse. Şöyle göstermek istiyorum kefir anasını, kefir mayasını. Biz Erkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, vallahi ben de beklemiyordum. Ee, güzel bir şekilde bize verdi. Şu kadarlık e, kefir anasında e, bir litrelik süte mayalayabiliyorsunuz. Ben şu kadardan daha fazla şöyle bir mayayla yaptım. Mayalandık. Özköy sütüyle birlikte mayaladım. Bu arada ben de gözüküyorum ama tişörtüm geniş. Daha da inceyim, buna emin olun. Ee, siyah çayımı içiyorum serbest gün. Bu da kefirim. Şöyle bir cam kavanoza koyacağım. Kefirin bir özelliği var. Buradaki kaşıklar tadı bakıldı. Ee, bir özelliği nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, plastik kap kullanacaksınız. Metal değdirmeyeceksiniz. Ee, şöyle kaşıklarımı almıştım Elazığ'da ve onlar da işe yaradılar. Kefirimi artık kendim yapacağım. Ee, bol bol tüketeceğim. Ben de kefir oldum. Zor değil ya. Yoğurt gibi mayalıyorsunuz. Kefir anası bulmak da zor değil ama piyasa bayağı bir fahiş fiyatı satıyor. Bunu da bildireyim. Antep'ten benden almak isterseniz böyle bir çoğaltacağım, dağıtacağım. Ee, komşumun torununa vereceğim. Ee, o da tadına baktırdım ben ona, seviyormuş. Marketten alıyormuş. Şöyle bir tane mayalıp ona da hediye edeceğim inşallah. Normal market sütüyle de mayalayabiliyorsunuz ama biz doğalını e, ve doğalcı olduğumuz için, yitik şifacı olduğumuz için, karaciğer temizliği yaptığım için, katkısız madde istediğimiz için katkı, hiçbir katkı madde olmadan e, tabii ki e, e, köy sütü olacak. Zaten benim eşimin mesleğinden dolayı e, her yerden elimize geçiyor bizim. E, tesadüfen o gün köy sütü getirmişti. Hem yoğurdumu mayaladım hem e, kefirimi yaptım. E, sıkıntı şu an yok. E, gerçekten yok. Çok güzel bir şekilde e, sütüm mayalandı. Her şeyim yapıldı. Kambuço çayını onu da çoğaltacağım.
Ya vallahi tişört iki kat beni kilolu gösteriyor ya. <laughs> Neyse boş verin, size arada böyle kendimi göstereyim. Ee, daha önce bir body'de değilim. Geçen aslında asansörde kendimi çekmiştim de paylaşmak e, nasip olmadı, nasıl olmadı. üç dört kez çektim. Orada e, telefon aksilik etti, hafıza dolu dedi. Ya da yüzüm çekildi. Ben de artık dedim üç kezden sonra olmuyorsa anlamı yok, çekmedim. Kefirim hazır. Ve mayaladım, şu içlimeyi hazır. Şu an yemek yemem ama yarın bir tadına bakacağım. Böyle böyle çoğaltacağım. Ya kefir analarıma inanamıyorum ya. yirmi dört saat süzmedim, dolapta beklettim. Harika bir şey bunları. Ee, tekrar bir kavanoza koyacağım. Suyun içerisinde bekleteceğim. Ondan sonra e, dolapta da saklanabiliyormuş arkadaşlar. Ben onu bir araştıracağım. Önce dolapta bir saklayacağım. Böyle metal, plastik kap kullan. Cam kullanmanız daha sağlıklı olur. Benim biraz aceleye geldi. E, o yüzden şimdi kullanıyorum, aklıma geldi. Biraz da et doğramadan dolayı şu üç parmağım şu an e, tutmuyor. Böyle hem karıncalanıyor hem de o kadar sinirleniyormuşum ki anlatamam. Parmağımı kestim. Bu ikisi de o şekil. Şu şuraya kadar. Ee, yani ağrıyor ve tutamıyorum. Ya bugün zaten yemeğim var. Sabah kavurma yapmıştım. Eşim gelirse onu yer. Dolmamız var. Orada çok misafir gelmiyor yani bana. Turşularım da hazır bu arada. Her şeyim hazır. Biz sekizinci seviyeye hazırız. Sadece bir kemik suyumuz kaldı. Onu da bugün eşim kemikleri kırdıracak. yirmi dört saat ben de kaynatacağım şeyde. Ee, ocakta ve işimiz bitiyor. Eğer köye gidersem köyde odun ateşinde kaynatayım diyeceğim de. Bilmiyorum ya, risk almak istemiyorum. Neyse, kefir yapımı da böyle. Ee, sizin kefir, kefir yapımını size böyle güzel bir videola çekeceğim. Ben özür diliyorum herkesten. Neden? E, editleme programı bana kaşık attı ve e, kendini güncelledi. Berbat bir şey. Bu arada da eski e, program. Çoğu ya karanlık çıkıyor, eksik çıkıyor ya iki kez paylaşılıyor. O yüzden herkesten özür diliyorum. Videolarıma özen göstereceğim. Daha çok izlenmek için. Bugün böyle bir kefir, turşu, kambuçu çayı, reçel gösterdik ve işimiz bitti.